Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın Feride?
Kahvaltılıkları hazırladınız mı?
Hazırladık da nasılsın diye sormuştum.
Ben de kahvaltılıkları sordum.
Feride bak, dün gece için bana kızgınsın biliyorum. Haklısın. Çok gereksiz yere yükseldim. Bu yüzden senden özür diliyorum.
Önemli değil. Turşu kavurmasını hazırladınız mı?
Feride senden özür diliyorum. Bir iki dakika şu işini bırakır mısın?
Şu iki masayı birleştirsek mi ya?
Ya Feride beni dinler misin? 2 dakika konuşabilir miyiz ya?
Dün geceki hesap sorman yetmedi. Şimdi bir daha mı soracaksın?
Ya Feride birazcık abartmıyor musun? Tamam bak hatamı anladım, özür dilerim diyorum.
Dinliyorum. Ama fazla vaktim yok çünkü kahvaltıya...
Feride yeter artık. Kahvaltı da kahvaltı, kahvaltı da kahvaltı. Bir şey söylüyorum diyorum, dinlemiyorsun beni. Dün gece neden öyle davrandım gerçekten bilmiyorum.
Ben neden öyle davrandığını biliyorum. Tipik erkeklik gösterisi işte.
Ya ne alakası var Feride ya? Senin için çok fazla endişelendim. Sonra seni o adamla baş başa görünce...
Baş başa mı? Adamın kafasını kırdım ya. Ne yapsaydım, öylece bıraksa mıydım?
Ne işi varmış gecenin köründe burada?
Pardon da sana mı soracak adam ne zaman geleceğini?
Bravo Feride. Bravo. Dün de bana patron olduğunuzu hatırlatmıştın. Şimdi de aynısını yapıyorsun.
Ne alakası var ya? Sen adama nasılsın, iyi misin diye soracağına hesap sormaya başladın.
Normal bir insan gecenin köründe buraya gelir mi? Hem niye geliyor, neden geliyor, ne yapıyor burada?
Adamın bir derdi varmış, mutfağa girmek istemiş. Ne var bunda?
Aa ne kadar da hassasmış bizim Adanalı bak sen.
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Ya Feride bu adam sana tuhaf gelmiyor mu ya? Ortalıkta iyilik meleği gibi geziyor. Birine bağırdığını, birine kızdığını gördün mü? Ben görmedim. Neymiş efendim? Hassasmış da geceleyin gelip yemek yapıyormuş burada. Bak sen beyefendiye.
Halil sadece kendini sevdirmeye çalışıyor. Bunun için de elinden geleni yapıyor.
Onu görüyoruz zaten canım. Maşallah pek de gayretli. Bu yola baş koymuş resmen.
Mete, ben sana inanamıyorum ya. Gerçekten bu kadar kötü niyetli biri misin sen?
Ha evet ben kötü niyetliyim. Dün sana kebap yaparken kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu ben gayet iyi gördüm.
Ben bu saçmalığa daha fazla dayanamayacağım.
Ya Feride bak lütfen aç gözlerini. Adam kendilerini sevdireceğim, lezzetlerini tattıracağım diye sana yapmadığı numara kalmadı. Sen de hepsini yiyorsun bunların.
Yemin içiyorum var ya, buranın gecesi ayrı bir güzel, sabahı ayrı bir güzel. Alarm sistemi aldım.
Alarm sistemi mi?
Gerçi sen varken alarma ne gerek var da... hırsızı senden koruyorum diyeyim ben. Sen böylece gece gece evden çıkmak zorunda kalmazsın.
Yanlış bir şey mi dedim?
Yok ya, onun canı başka bir şey sıkkın bugün.
Yok yok, onun canı hep sıkkın. <laughs> Çocuk benden gıcık kapıyor ya. Görmedin mi? Horon teperken benim ümüğüme oturacaktı neredeyse. Ama hak veriyorum. Yani patronu kim sever ki?
Böyle patron mu olur ya? Kendi dükkanına girdiği için kafası kırılan patron.
Şerefime hala zonkluyor.
Hadi ya, ben gerçekten çok özür dilerim.
Yok ya, o kadar değil. Oo, sen böyle somurtursan ben daha çok üzülürüm. Hele bir gül bakayım. Yumurtaya can veren Rabbim. Nasıl yaratıyorsun ya?
Efendim?
Hamdolsun, çok şükür. Şükür daha kötü bir şey olmadı. Yani öyle ucuz atlattık.
Ha.